Nasılsınız?
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay, Enerji Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği'nin olağan genel kurul toplantısına katıldı. Tarihi Havagazı Fabrikası'nda düzenlenen toplantıya Başkan Doktor Cemil Tugay'ın yanı sıra Ege İhracatçı Birlikleri Koordinatör Başkanı Jack Eskinazi, Batı Anadolu Sanayici ve İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Semiha Güneş, ENSİA Yönetim Kurulu Başkanı Alper Kalaycı ve Yönetim Kurulu üyeleri, sivil toplum kuruluşları ile iş dünyasının temsilcileri katıldı. Genel Kurulda ENSİA Yönetim Kurulu Başkanı Alper Kalaycı bayrağı Elvan Aygün Ambar'a devretti. Genel Kurulun açılış konuşmasını yapan Başkan Tugay, İzmir'in sıfır karbon emisyonu yolculuğundaki yol haritasını anlattı. Sürdürülebilirliğin artık bir seçenek değil, hem ekonomik hem stratejik bir mecburiyet olduğunu aktaran Başkan Tugay, şehirler artık yalnızca enerji tüketicisi değil, enerji politikalarının tasarımcısı durumundadır. İzmir'de bu yaklaşımın Türkiye'deki öncüsü olma çabası içerisindedir, dedi.
Şehirler artık yalnızca enerji tüketicisi değil, enerji politikalarının da tasarımcısı durumundadır. İzmir'de bu yaklaşımını Türkiye'deki öncüsü olma çabası içerisindedir. Bizler biliyorsunuz Avrupa Birliği'ne 2030 yılına kadar karbon nötr şehir olma taahhüdü verdik. Bu İzmir'in aslında kendi ortak geleceğine verdikleri bir sözdür. Enerji yönetim sistemi sertifikalı 3 tane binamız var şu anda. Birisi Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi, diğeri Buca Sosyal Yaşam Kampüsü, diğeri de Bornova Buz Sporları Salonu. Bu üç büyük tesis belediye enerji tüketimimizin %18'ini oluşturuyorlar. 2024 yılında 1.765.000 kilowatt saat tasarruf sağladık. Şu anda 20 GES ile 2 megawatttan fazla üretim yapıyoruz. 2025'te devreye alacağımız 21. santral afet koşullarında bile çalışabilen şebekeden bağımsız bir model olacak. Ulaşımda ise elektrikli filo dönüşümünü teşvik ediyoruz. Bu konuda çalışmamız yoğun bir şekilde devam ediyor. İzmir Yeşil Şehir Eylem Planı, Sürdürülebilir Enerji ve İklim Eylem Planı ve ilk kurumsal sürdürülebilirlik uluslararası standartlarda sürdürülebilirlik raporu ile Türkiye'de aslında kendi benzerleri arasında önde duran bir çizgide yürüyoruz. Bu nedenle sanayicilerimizle aynı masada olmak bizim için stratejik bir gereklilik, hatta zorunluluk.
Enerji dönüşümü devletin ya da belediyenin tek başına sürdürebileceği bir süreç değil. Hep birlikte enerji verimliliğini yaygınlaştırmamız gerekiyor. Yeşil OSB modellerini geliştirmemiz gerekiyor. Karbon ayak izi izlenebilirliğini güçlendirmemiz ve bunu sağlamamız gerekiyor. Ar-Ge ve inovasyon için ortak platformlar kurmamız gerekiyor. Enerjinin yalnız bugünün değil, gerçekten yarının en önemli konusu olduğunu unutmadan belediye olarak üzerimize düşeni yapmaya her zaman hazır olacağız. Sizler de üretim gücünüz ve vizyonunuzla bu sürecin en stratejik aktörleri olacaksınız. Gelin İzmir'i Akdeniz'in en dirençli enerji şehri yapalım. Türkiye'nin yenilenebilir enerji merkezi yapalım. Sanayide yeşil dönüşümün öncüsü yapalım. İklim bilincinin en güçlü olduğu şehir yapalım.
Ege İhracatçı Birlikleri olarak yenilenebilir enerji sektöründe ihracatçı firmaları tek çatı altında toplayarak yenilenebilir enerji teknolojileri ihracatçı birliği kurulması yönünde kararlarımızı her platformda vurgulamaktayız. İzmir ve çevresinin sahip olduğu birikimle bir yenilenebilir enerji teknolojileri üretim ve ihracat üssü olmaya adayız. Ege İhracatçı Birliği çatısı altında kurulacak bir ihracatçı birliğinin tüm sektöre yön verecek, kümelenmeyi güçlendirecek ve katma değerli ihracatı büyütecek stratejik bir platform olacağına inanıyoruz.
BASİFED'in en gözde derneklerinden birisi. Çünkü enerji, Alper Başkanımın söylediği gibi günümüzün konusu ve bu konuda birlikte yol aldık, epeyce işler yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Hem İzmir'de, hem bölgede, hem ülkede ismini duyuran güzel işlere imza attı. Eminim yeni gelecek olan başkanımız da aldığı bayrağı çok yükseklere taşıyacak ve yeni başkanımızla da birlikte umarım güzel bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz.
Günün sonunda bizler İzmir ili, Türkiye Cumhuriyeti ve tüm dünyayı kirletmeye devam ediyoruz. Ve şu an daha bunu durdurabilmiş değiliz. Ve buradaki kirleticilerin en önemli faktörü de enerjiden kaynaklanıyor. Tüm kirleticilerin %75'i enerji kaynaklı. O yüzden biz enerjide ne kadar temize dönebilirsek dünyamızın önünü o kadar fazla açmış olacağız. Bunun da bilinci içerisinde elimizden gelen tüm çalışmaları yerelden başlayıp tüm Türkiye'ye taşıyan şekilde yapmaya çalıştık. Bu mevsimde olmaması gerektiği kadar sıcak. İşte barajlarımızın durumu ciddi anlamda sıkıntı. Günün sonunda tüm bu konuların aslında geldiği nokta temiz enerjiye gelip dayanıyor.
O yüzden bu konudaki çalışmalarımızı, farkındalık yaratma çalışmalarımızı hem belediyelerimizle, odalarımızla, sadece İzmir'de de değil, tüm Türkiye'de yapmaya devam edeceğimizi taahhüt ederek sözlerime son